Merhaba arkadaşlar, Kripto Mania kanalıma tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlere TronPayU sisteminden bahsediyor olacağım arkadaşlar. Burada bedava olarak direkt Tron kazanabiliyorsunuz ve bunları da direkt borsa hesabınıza çekim yapabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde her saat başı girip buradan tıklayarak Tron kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben tıklamıştım, şu anda on sekiz dakika var. Ayrıyetten hesabınızı doğrulayarak da yine on tane free spin alıyorsunuz ve e, faucet'ınız double oluyor arkadaşlar. Yani sizlere verdiği ödül burada sürekli katlanıyor. Ayrıyetten burada e, yine Tron vererek şuradaki yandaki Games kısmından oyunları oynarsanız da seviye atlıyorsunuz. Mesela Iron olursanız sizlere e, direkt sıfır nokta sıfır bir vermeye başlayacak. Bronzda sıfır nokta sıfır iki T R X almaya başlayacaksınız. Her saat başı buradan bonus kısmına girince de gördüğünüz gibi claim tıklıyorum arkadaşlar. Ne diyor? Evet, şu anda fazla spininiz yok diyor. Şuradan hemen bir verify yapalım e-mailimizi ve sizlere bonus alıp e, hemen buradan kazanacağınızı gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi e-mail adresime geldi arkadaşlar. Burada e-postayı doğrula dediğinizde direkt olarak Tron, TronPayU sitesine yönlendiriyor. Go home dediğinizde de artık faucetlarınız yüklenmiş oluyor. Şurada bonus bölümüne girerek görebilirsiniz. on tane bonus faucet var. Bakın iki x veriyor arkadaşlar. Şöyle iki x'e basıyorum. Bakın sürekli Tronlarımız artıyor. Buradan ücretsiz bir şekilde bu şekilde Tron kazanabiliyorsunuz. Ayrıyeten her saat başı girerek de e, direkt faucet bölümünden de Tron toplayabilirsiniz. E, ben diğer sistemlerini kullanıyorum ve sürekli e, çekim yapıyorum arkadaşlar. Diğer sistemden yaptığım çekimleri de sizlere yine gösteriyor olacağız. Şöyle bakın withdraw kısmı var. Yine buradan para çekebiliyorsunuz. Tron T R C yirmi adresine gönderebilirsiniz arkadaşlar. Minimum on beş Tron. Yine transaction fee alacak. Burada da sıfır nokta iki Tron olarak. Yine burada anketler vesaire var. Anketlerden oyun oynayarak falan da kazanabilirsiniz. Tron'u Take Server diyorsunuz arkadaşlar. TimeWall, C P X Research, BitLabs hepsinde burada sizlere anket veriyor. Şurada gördüğünüz gibi herhangi bir anketten de yine Tron olarak e, kazanç sağlayabiliyorsunuz. Gift kısmı e, yılbaşında sizlere hediye kodu veriyor arkadaşlar. Bu hediye kodlarından da güzel Tron dağıtımı yapılabiliyor. yüz Tron, iki yüz Tron'a kadar e, ben buradan aldığım oldu. Sonrasında yine Games bölümünde de e, fazla önermiyorum ama isterseniz hocam ben Tronlarımı katlayacağım derseniz buradan yine oyun oynayabilirsiniz. Bu oyunları oynarsanız eğer level'ınız yükselir. Mesela ana sayfaya geldiğinizde E, sizler şuradan level yükselttiğinizde arkadaşlar her saat başı aldığınız Tron da yükseliyor. Mesela Master olursanız ne kadar çok Tron harcarsanız o kadar iyi veriyor. Master'da tamamen sizlere otuz Tron vermeye başlayacak. Her saat başı otuz Tron aldığınızı düşünün arkadaşlar. Tabii ki bunun için de çok yüksek miktarlarda Tron harcamanız gerekmekte. E, bu tamamen size kalmış. Burada depozit bölümü var. Depozit bölümünde de yine e, isteyen arkadaşlar oyun oynamak için yatırıyor. Tron T R C yirmi adresinden sadece A olarak yatırabiliyorsunuz. E, her şey kullanabilirsiniz. Herhangi bir sınırlama yok arkadaşlar. E, Tron'un kendi Tron Wallet'ını veya işte e, Binance, Paribu hepsini kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sorun olmuyor. O konuda bir sıkıntı yok. E, bu sitemizde bu şekildeydi. Daha fazla ücretsiz kazanç sağlayan sistemleri atmaya çalışacağım. Bunun için lütfen videoyu beğenip abone olmanız yeterli arkadaşlar. Sonrasında da sizlere güzel ücretsiz veren sistemler atacağım. Birçok bulmaya çalışıyorum. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Herkese iyi kazançlar dostlarım.